Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte V S atacağız.
Merhaba.
Ee, bekle çantamı alacağım.
Ali oyunda evet ben de yapacağım.
O da kardım yok. Hangi silah alsak? Burası işte herkes istedi silah işte.
Ki ee,
Bence.
ne oynar? Bence keskin nişancı atak.
Hayır yok.
Ne atak?
Normal silah. Ben normalde oradan şuraya atlayarak gelebilirsin.
Geldim.
Çok mermi aldım.
Kaç tane?
beş yüz altmış.
İstediğimiz silah alabiliyoruz mu?
Aynen. Öyle.
Dur ben çantamı alayım.
Yanıma da M yirmi dört aldım. Bir de uzatılmış susturucu alacağım.
Uzatılmış susturucu.
Uzatılmış ve susturucu otomatik falan. Aynen.
İyi olur.
Ha, diğer dipçikleri almayalım. Şu dipçik falan.
Çipçik.
Onlara gerek yok. Zaten ben dipçik almayacağım.
Tamam.
Öyle hile oluyor. Eklenti yok. Sadece uzatılmış ve susturucu var.
Aynen. Uzatılmış.
Susturucu.
Ben de şimdi gidiyorum.
Yani altı x'i şöyle çek. sekiz x'i de şöyle yaptım. Oo, bunlar dans ediyor.
Musa gel.
Bekle bekle dur yerinde dur yerinde dur bekle.
Ben A U G aldım.
Kabul et.
Ettim.
Ya şunu kabul et. Bekle bir daha açacağım. Bekle çok yakındasın.
Hı.
Kabul et kabul. Elle.
Hadi hadi.
<laughs> Ben dans ediyorum.
Abim de dans ediyor.
Nuba bakın arkadaşlar.
Gidiyor. <laughs>
Hadi Musa bak vurmuyor.
Tamam dur.
Yerine gel.
Ne ne yapıyorsun?
İstediğin silahı.
İstediğin silah. O kalmış artık.
Spreye de değiştireceğim de.
Allah bir şey olmuş.
Ama mermi değiştirmesi kısa.
O ben o zaman seni nasıl yeneceğim? Scar.
Hayır.
Scar susturucu.
Av. Av.
Ha, avuk mu?
Sağdan göster.
Uy can.
Soldan. Sağdan. O görüyor gözüküyor mu? altı x takmış tavuk.
Sıfır iki sıfır.
Mustafa altı x takmış Groza'ya.
<laughs> Canın kaç? Göster.
Oo bak nasıl gösteriyor.
Hayır. Mermi değil. Bu arada benim direkt mermim bitiyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Bütün her şeyi aldın. Ağrı, ağrı kesici. Aa, bas bas. Al Mustafa ile yapalım.
Ya Mehmet basıyor mu?
Basıyor.
Vay la basıyorum. Çık çık çık. Lan geliyor geliyor.
Bas.
Yürü git. Lan sen de bas. Lan yürü git ya.
Sen de bas. Yürü git ya.
Seni yeneceğim bu arada, hırsımı aldım.
Hile hile.
Benim boostum da full.
Hile.
Ama M yirmi dört var elimde. Şu anda M yirmi dört var.
Şimdi burası. <laughs> Sonra abi oynuyor.
Oo, M iki yüz Scar mı neydi?
Neyle vurdu?
Avuk.
Ok.
Aa, o kadar insan da sıkar denmez ya.
Lan fişek attı la biri. Tamam sıkıyorum.
Oo, tam da vuruyordum lan.
Mehmet'e o demesi için. Arkadaşlar beni noob görmeyin yani. Hileci de ondan. Doğru arkası vurabiliyor.
Oo.
Ben de elmas sandım, o da elmas.
Oo.
Al şunu. Noskop vurdum, gördünüz. Mehmet o demesi için bir tane vuruş yapacağım. O, o ne lan, M yedi yüz altmış iki mi?
Yok, biraz ay avuk.
Ne vurdun lan?
Oy. Temiz sprey bu arada.
Sprey değil. Normal akışı.
Biliyorum.
Mehmet. Kilini attım. Sık sık sık. Efendim. Sık sık efendim. Öyle alırım mermini. Mehmet o demesi için zıplayarak vuruş yapacağım. Az kalsın vuruyordum. Uy, bir tane vurdum.
Tamam çok az.
Mermileri bir adım daha atsaydı vuruyordum.
Lan ya alıyordum.
Hmm, temiz.
Canın kaçtı değil mi? Ka azdı değil mi?
Çok temiz bu arada.
Abi M yirmi dört oynuyorum baksana.
Arkadaşlar noob.
Ağlıyor. M yirmi dört oynuyorum.
Dur ben de M yirmi dört alayım.
Hoş geldin.
Eşek olursun ya. Dur dur. Ben de alayım.
Tamam.
Aldım.
Bir de bende susturucu var. Hadi susturucu sus, tamam mı? Bak bu susturucu sus bak. İçinde alev gizleyici var. beş dakika oldu video. yedi on dakika yapacağım.
Bu arada ben şey aldım.
Ne?
Uzatılmış ve susturucu.
Ben de aldım. Uy. Ne bu?
Dur gel atayım istek. Hadi yenildim, geçmiş olsun.
Evet, evet.
Bu body. Bu yere atışı.
Groza aldım Mustafa.
Hayır. Şurada iki.
Uf, güzel oldu.
No scope atarım kardeşim.
Uy. Çok temiz. Bu arada çok iyi.
Şuradan gözüküyordu değil mi kolum?
Videoda izleyeceğim. Şöyle salladım. Şimdi şuradan baktım.
Çok
Oo, güzeldi.
Güzel oldu. Ama kask yelek yok ya, tek atıyorum.
Aynen.
Hmm.
Bazen atmıyor.
Aynen. Mesela body vurunca bazen atmıyor. Daha demin ben sana body vurdum, tek yemedim.
Ya ben dürbün açmadım. Bilerek açmadım.
Var ya, videoda izleyeceğim. Ama efsane bir vuruş. Oy, dur dur dur.
Ben gelemedim lan eğlence parkına.
Görünüyor mu? Niye?
Hı ki.
Çok az gösteriyor ya.
Hayır olmaz.
Uy!
Vurdun mu?
Vurdum.
Trick shot ne? Vurmuş muydum?
Ben, ben vurdum, sen vuramadın.
İyi vurdun.
Benimkini niye tek?
Lan bir kim attı lan bana daveti? Sen mi attın? Yürü git lan. A V M çekmiş. Al şunu. Lan ben de vurdum ha, değil mi?
Gel.
Hı hı.
Neyse. Ya bak yine atmış bu.
Mustafa sende sekiz x var.
Aynen. Sen dürbünsüz mü kullanıyorsun? Kör oldum ya.
Aynen. Mustafa bana atsana.
Canın kaç ya. Lan bir git atma.
Nerede?
Davet at. Bekle ben sana atayım. Ben no scope vuruyorum zaten değil mi Muhammed? Dürbün açmadın.
Hı.
Lazer değil mi? Hı, şu.
Ben no scope prosuymuşum herhalde.
Hı, tamam. Dur vurma. Geçeyim önüme. Hop geçtim.
Bakalım gösteriyor mu? Yok. Yakındı. Uy!
Niye taradın?
Ben mi?
Hı.
Hayır ben taramadım. M yirmi dört vardı elimde.
Ne vardı?
M yirmi dört. Skana mı dedin sen?
Hı hı.
Abi benim geçtim oraya. Nasıl vurabiliyorsun? Ben bir de ağacı ben geçeyim ya.
Tamam.
Ağaç daha mantıklı ya. Ağaç büyük.
Gel.
Uf, kolunu attım ya bilerek. Belki şey var diye.
Kafa mı?
Attım öldüm. Hayır ölmedim. Yat lan.
Lan ya dürbün atmadan vursaydım var ya öyle bağırırdım ki onu. Hadi ben buraya geçeyim. Tamam,
Yat lan, bir oynamayı öğren babadan. Man. Hile man.
<laughs> Güzel vurdum ama.
Hile hile. Ama hilesin ha.
Abi sen de bir keresinde Mustafa yere atmıştı, geç kalmıştı, geçememişti yerine.
Ben de tek yemedim.
O zaman vurmuş.
Ben, sen niye tek yemiyorsun?
Sen de tek yemedin.
Bilmiyorum ki oğlum.
Ayak vurdum ama ben de. Nereden? Az kalsın vuruyordu ya.
Gösterir diye attım ama. Bak
Uy!
Tam nişan aldığım yerden çıktın, sana söyleyeyim mi? Çıkmayacaktın işte oradan.
Kaç dakika oldu lan? on dakika olmuş diyor. dört dakika daha olabilir.
Son dört.
Pardon.
Güzel.
Bence sen iki saat
on iki atalım. Ondan sonra bir video daha çekeceğiz. Onunla da Muhammed.
Hmm, diyor.
Son V S'miz böyle mi olacak?
Aa.
Ya ben yirmi dördüm var orada.
Tamam.
Hayır.
Son bir V S.
Aynen bunu kazanamam.
Bunu kazanan kazanıyor.
Tamam.
Mustafa bence hiç ekran oynama bak, gözüküyor orada. Gözükürsün. Kutu bak oraya bak. Bak. Oo, bak.
Ne hızlı lan?
Kim?
Sen.
Sen ne hızlı?
Şarjım bitti. on beş.
Benim de çok az kaldı. Benim de altı kalmış.
Arkadaşlar
Sen bitiyor. Ve
Yendim.
dur tam senin yanında durayım.
abim ya.
Şöyle. Göze bas şöyle göze bas. Yanıma gel. Göze bas.
Nasıl?
Arkadaşlar bu arada
Ha bak bak ben biliyorum ben biliyorum ver bak şuraya. Dur arkadaşlar, telefonu ben aldım. Bu video bu kadardı arkadaşlar.
Yanıma gel. Hadi şöyle göze bas. İkimiz de.
Hı.
Görüşürüz.
Alihan buraları koyma.
Alihan. Görüşürük.
Geliyor.